Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Yani Red Ball 4 oynuyoruz. Biraz güzel bir vallahi ben Red Bull 4'ten devamını çekiyorum. Bunu öbürünü yükleyemedim tabii. İşte bu ben başka bir işte başka bir YouTube şeyinden çekiyorum. Nereye yüklendi onu falan bilmiyorum. Böyle nasıl olduğunda biraz şöyle olur işte. Allah'ım çok zor ya. Hard yaptım. Arkadaşlar sizinle başka bir oyun çekelim. Şöyle buradan çıkıyorum. Şimdi sizinle bu oyunu oynayalım. Bu arada bu oyunu oynayanlar söylesin abi ben oynuyorum diye. 22 yaşındayım. Yorumlara yazın 22 yaşındayım. Play. Kaç adam kaç. Red shot. Ben bu oyunu çok oynamıyorum ve çok zor. Anan. Maymunlar gidin maymunlar. Korkuyorsunuz değil mi? Şerefsiz. Hop. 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 Abolşime, gabuşime, abolşime, gabuşime. Abolşime. Kime, gabuşime. Arkadaşlar bu oyunu oynayan kişi varsa yorumlara niye oynarsın? Aa, kaç, kaç anam kaç. Kaç gelmiyor kaç. Kaçın gelmiyor. Ben bu oyunu biliyorum kaç. Gel. Gel. Aa. Geliyorlar. Kaç anam kaç. Şuradan kaç.
Hop. Oo. İşte ben böyle oynarım. Ama ben çok zamanımızı çekmeyeceğim çünkü. Şimdi sizinle bir Minecraft oynayalım. Evet arkadaşlar, sizinle bir Minecraft oynayalım. Odama geçeyim, durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odama geçtim. Bir tane hesap buldum, durun. Hesap. Evet, ablamın hesabı. Oynamıyor, benim hesabım oldu. Arkadaşlar dondu. Şöyle telefon. Görüyorsunuz. Benim hesap daha güzeldi. Benimki böyle işte. Kendisi elmaslarını falan göstereyim. Elmaslarını görünce şaşırırsınız. Kendisi topladı. Bu oyunu 2000 yıl oynadı. O yüzden elmasına bakın. Elması bunun neredeydi? Burada mıydı? Yok, burada da değil. Burada mıydı? Burada da değil. Burada mıydı? Burada da. Bu eşyalarını gösteriyorum. Şimdi burada da. Bakın. Bak bunlar burada, tamam mı? Buraya koymuş. Azıcık. Az önce de herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde ya burada ya da şurada. Altın azmış şu an. Altın azmış. Ne yazmış? Eşya yeri yazmış. Adamsın. Eşya yerine bakın. Arkadaşlar. Ayrıca şimdi sizin neyini göstereceğim. BTS tanıyanlar videoya like ve abone olsun. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Öbürkü videoya görüşürüz.